Müdürüm Spor üst biter maçının ardından üst biter oyuncularıyla beraberiz. Gökhan, önce senden başlayalım. Daha maçın ilk dakikalarında geriye düştünüz. Fakat erken top.
Geriye düştük. Rakip sertti.
Evet.
Biraz sert maç oldu. Ama sevdiğimiz şeyler sertlik. Kazanmasını bildik.
İkinci yarı Eren'in kaleye geçmesiyle oyun değişti herhalde.
Evet.
Çünkü
O bizi çok iyi yaptı. Eren kaleye geçmeseydi.
Maç öncesi konuşulmuş bir şeydi.
Konuşulmuş, ayarladık onları.
ama geç kalınmış bir hamleydi herhalde. Çünkü geriye düştükten sonra Eren'in kaleye aldınız.
Geç kalındı. Ondan sonra kim? İki kanatları değişmemizle
Evet, kanatları, stoperi.
Maç içindeki değişiklikleriniz işe yaradı.
maçındaki değişiklikler kazandık.
Kazandınız, 3 puan aldınız.
3 puan bizimdi zaten. Müfit Bey.
Bravo kaptan.
Sizden bir iki kelime alalım. Var mı ligde bir iddianız? İddia nedir ya da hedef var mı?
İlerleyen zamanlarda inşallah ya.
İnşallah daha iyi olacağız.
Daha yavaş yavaş oturuyoruz. Geçen hafta ilk yarı çok iyi oynamıştık gerçi.
Takım oturmaya başladı.
Çok iyi. Tek kale top oynadık ama ikinci yarı işte yediğimiz golden sonra bir sıkıntı yaşadık. Bu maçta inşallah bundan sonrası ile ilgili galibiyet serisi devam edecektir, değil mi kaptan?
İnşallah devam
İyi bakalım inşallah.
İnşallah.
edeceğiz.